Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kenan Altun. Yepyeni bir 7/24 güreş programında daha sizlerle beraberim. Bu programımızın konusu Royal Rumble 2023. Hem erkeklerde hem de kadınlarda Rumble maçlarını kimler kazanabilir? Bunları konuşacağız. Ama öncelikle bir hatırlatmamız var. Videomuza like atmayı, yorumda bulunmayı, kanalımıza abone olmayı ve kanalımızın bildirimini açık tutmayı unutmayalım. Zili lütfen aktif edelim ki videolarımızdan haberdar olasınız. Royal Rumble 2023'te erkeklerde ve kadınlarda kimler kazanabilir? Görüşlerinizi önemsiyorum. Bu yüzden yorum olarak siz de yazın bakalım tahminleriniz tutacak mı? Neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, Royal Rumble 2023'e artık sayılı günler kaldı. 28 Ocak Cumartesi günü Royal Rumble şovunu izleyeceğiz. Royal Rumble'da her zaman olduğu gibi yine aynı şekilde en çok merak edilen maçlar kadınlarda ve erkeklerde Rumble maçlarını kimler kazanabilir? Bununla ilgili pek çok iddialar uzun bir süredir devam ediyor. Kimler kazanacağı yönünde ortaya atılan iddialar var. Öncelikle erkeklere dönelim. Erkekler Rumble maçında Cody Rhodes ve The Rock, bu iki isim ön plana çıkıyor. Biraz geriye dönecek olursak Cody Rhodes bildiğiniz üzere aylardır bir sakatlıkla boğuşuyordu ve WWE'de daha dönüşüyle beraber çok fazla sürmeden sakatlandı ve uzun bir süre ara verdi. Bu sakatlığın hemen ardından ise Cody Rhodes'la alakalı bazı planlar suya düştüğü için artık hani dönüşüyle beraber Rumble döneminde döner ve erkekler Rumble maçını kazanır. Hani bu şekilde yorumlandı ve bugüne geldiğimizde de yine aynı şekilde Cody Rhodes'un çok çok ön planda favori olarak gösterildiğini görebiliyoruz. Ayrıca The Rock'ı da hafife almamak lazım. Biliyorsunuz WrestleMania bu sene Hollywood temalı. Bu yüzden yani isimlere baktığımızda The Rock'ın da ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz WrestleMania'da bir Roman Reigns The Rock, yani bu son 2-3 WrestleMania'da çokça konuşulan bir konu. İşte bir sene pandemi girdi, oldu bu oldu, işte hep ötelendi, oldu olacak, işte The Rock müsait mi değil mi? Bir sürü şey konuşuldu ama illaki bir WrestleMania'da The Rock Roman Reigns maçı bize izlettirecekler. Hep bu şekilde son 2-3 senedir bizim önümüze sunuldu ve artık şu an geldik ki WrestleMania Hollywood'dayız. Hollywood olduğu için de The Rock. Yani The Rock Roman Reigns maçında yine bu WrestleMania'da görebiliriz ama WrestleMania'da Roman Reigns'le karşılaşmasını görebilmek için o yol Rumble'dan geçebilir. Yani Cody Rhodes dışında bir diğer kazanma potansiyeli olan isim The Rock. The Rock Rumble maçını kazanıp WrestleMania'ya gidebilir. Roman Reigns'in kemerine meydan okuyabilir ve Böylece WrestleMania'da bir The Rock Roman Reigns maçı izleyebiliriz. Ama bunlar sadece birer iddia. Çünkü her an her şey değişebilir. The Rock'ın müsait olamama ihtimali her zaman için mümkün. Yani bu The Rock'ın kazanacağı anlamına gelmez. Aynı şekilde Cody Rhodes'un da ne yapacağı belli olmaz. Yani Cody Rhodes sakatlığından bu yana bağıra bağıra Rumble 2023'ü ben kazanıyorum diye bu şekilde yorumlanıp bu şekilde hype'lanıp bugünlere kadar geldi ve hani Rumble bu yüzden çokça önemli. Yani aradan sürpriz bir isim de sıyrılabilir. WWE ne düşünüyor gerçekten merak ediyorum. Çünkü bir yanda Cody Rhodes, bir yanda The Rock, aradan bir sürpriz isim de çıkabilir. O da çok az bir paya, yani ihtimal olarak çok az bir paya sahip olsa da Sami Zayn. Bu da konuşuluyor. Yani çok enteresandır. Yani Sami Zayn'in bile iddiası olduğu düşünülüyor. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Cody Rhodes bakalım Rumble'ı kazanacak mı? The Rock geri dönecek mi? The Rock geri dönerse Rumble'ı kazanacak mı? Yoksa The Rock yine de Rumble şovunda geri dönüp ama Rumble maçına katılmayıp Roman Reigns'le alakalı bir şey yaşanacak mı? Gerçekten bunlar merak ediliyor. Peki Cody Rhodes neden erken açıklandı? Bir de böyle bir durum da var. Şimdi herkes aslında şöyle bir iddia da ortaya atıldı. Yani bununla ilgili bir iki seçenek ortaya çıktı. Bununla ilgili biz de Pro Wrestling Medya sayfalarımızda haber olarak yansıtmıştık sizlere ama eğer haberdar değilseniz onu da sizlere belirteyim. Cody Rhodes biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde duyurulmuştu ama aslında herkes bunu Rumble maçına sürpriz bekliyordu. Bunun iki sebebi var. Birincisi zaten az önce söylediğimiz gibi herkes Cody Rhodes'u beklediği için. Yani bunu sürpriz bir isim olarak Rumble maçında insanın karşısına çıkartmamıza gerek yok diye görmüş olabilirler. Bir diğer seçenekte de Cody Rhodes dışında popüler bir ismin, yani geri dönüşün olabileceği bir ismin büyük bir hype yaratılacağına inanılıyor. Yani Cody Rhodes'u duyurulduktan sonra onun haricinde büyük bir hype yaratacak bir isim geri dönecek. WWE de buna güveniyor. Sürpriz bir geri dönüşün hype olayına güveniyor. Bu yüzden de Cody Rhodes önceden açıklandı. Bunun haricinde belki de o hani hype'layacağımız ismin The Rock olabileceği de bu şekilde ortaya çıkabilir. Yani belki de WWE The Rock'ı gerçekten bu Rumble maçına döndürecek ve büyük bir hype kopacak. Yani bunlar merak ediliyor. Bu şekilde iddialar var. Evet, kadınlara dönecek olursak, kadınlarda biraz belirsizlik var ama ön plana çıkan yine de bir isim var. O da Rhea Ripley. Bunun haricinde Becky Lynch. Becky Lynch ile Rhea Ripley arasında bir çekişme söz konusu. Ama hani The Judgment Day'de artık bir şeyler olması lazım. Yani bir yatay seyir gidiyor. Yani böyle kemer potasının ucundan kıyısından geldi gitti falan, hani böyle bir yerden artık bu Judgment Day'in bir kemer potasına, yani hem takımlar anlamında hem bireysel anlamda bir şey olacağı aslında yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Bu noktada da Rhea Ripley ön plana çıkıyor. Bu da hani Kadınlar Rumble Maçını kazanıp bir kemere karşı mücadele verebilir. Şöyle bir şey gördüm. Hani gerçi bir hafta daha var ama henüz çok az isim açıklandı. Geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıllarda sanki böyle bir hafta kala epey bir isim vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu sene az. Erkeklerde ve kadınlarda nereden baksanız bir 20-25 kadar daha isim henüz açıklanmamış olarak gözüküyor. Aslında açıklanmamız çok çok iyi ya. Yani hiç kimse açıklanmasın. Hiç kimse açıklanmasın. Hem kadınlarda hem erkeklerde görmeyelim. Rumble maçı dediğin zaman oturalım seyredelim. Yani bu şekilde olması lazım. Tamam, hani sonuçta belli isimler mutlaka çıkacağını az çok biliyoruz. Sürpriz isimler, iddialar, hani bunlar da aslında ortaya bir şekilde atılmasa, çünkü yabancı kaynaklardan da çok haber sızdırılıyor. Yani bir şekilde yani WWE'nin içerisinden yani birileri var ve bu yabancı kaynaklara bu iddialar gidiyor. Yani bu tip şeyleri aslında saklamaları gerekiyor. Yani mümkün olduğunca sızdırmamaları gerekiyor ama bu anlamda da biz tabii ki sosyal medya, işte internet erişimi vesaire, yani bu çok yaygınlaştığı için eskisi gibi değil. Hani benim daha çok en sevdiğim dönemlerden işte o 2000'li yıllarda falan bunlar biraz epey bir kısıtlıydı ve bizim karşımıza sürpriz diye çıkıyordu. Yani biz şovu izlerken ilk kez orada görmüş olurduk. Hani hiçbir yerden duymadan direkt o ismin, o süperstarın geri dönüşünü görmüş oluyorduk. Yani bu da ayrı bir olay tabii ki. İşte dediğimiz gibi internet, sosyal medya geliştiği için haberler kolay bir şekilde sızdırılıyor. Bizlere bu şekilde ulaşıyor. Biz de sizlere bu şekilde haberler yansıtıyoruz. Evet, Rumble maçında hem kadınlarda hem de erkeklerde kimler kazanabilir bunlardan bahsettik. İddiaları ortaya koyduk. Neler olacak bunları hep birlikte göreceğiz. Tekrar hatırlatmak gerekirse kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, erkeklerde ve kadınlarda Rumble maçlarında kimler kazanabilir bunu yorum olarak belirtmeyi unutmayın diyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.